Ride or die. Ride or die.
Tekrardan merhaba değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem yeni gelecek olan içeriklerden hem de çok kısa zamanda düzenleyeceğimiz turnuvadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki tane yaratık kıyafeti gelecek zaten. Haricinde çok güzel bir katana gelecek. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, Hip Hop seçkininde şapkayı biliyorsunuz. Belki bize sürpriz olarak o da gelebilir. Haricinde arkadaşlar güzel bir duvar gelecek. Beklemede kalın diyorum ben. Aynı zamanda lobi de değişecek arkadaşlar. Bu yaratıklardan dolayı birazcık böyle tozlu bir lobimiz olacak diyebilirim. Turnuvayı da çok yakın zamanda açıklayacağım arkadaşlar. Birazcık abone sayımızda değişiklik olursa eğer çok güzel bir turnuva yapmayı düşünüyorum bizim Balkız Salih ablanızla birlikte. Dediğim gibi beklemede kalın. Daha güzel içerikli videolar için, daha güzel turnuvalar için inşallah elimizden geleni yapmaya çalışacağız sizin için. Daha güzel içerikler için kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Пули, пули, па, па, пробивать насквозь первая харизма, вторая наглость. Пули, пули, па, па, пробивать насквозь первая харизма, вторая наглость. Пули, пули, па, па, пробивать насквозь первая харизма, вторая наглость. Пробивать насквозь первая харизма, вторая наглость.
A jolt and then you'll die.